Amanda Mary Berry 22 Nisan 1986'da doğdu. Ohio bölgesinde büyüdü. Ergenlik çağına geldiğinde yerel bir Burger King'de iş bulmuştu. Ancak bir gün işten eve dönmedi. Amanda Berry 21 Nisan 2003'te, yani 17. yaş gününe bir gün kala Burger King'den evine yürürken ortadan kayboldu. Daha sonra Ariel Castro adlı bir okul otobüs şoförünün Berry'nin eski bir arkadaşı olan kızının evinde olduğunu söyleyerek onu arabasına bindirdiği ortaya çıkmıştı. Berry arkadaşlarıyla Castro'nun evinde güzel bir buluşma yaşayacağını düşünüyordu. Bunun yerine Castro onu zincirledi ve eğer sessiz olursa onu eve götüreceğine söz verdi. Oradan 10 yıllık esareti başlamıştı. Bu arada Berry'nin annesi Louanna Miller hemen kızının kaybolduğunu bildirdi ve çılgına dönmüştü. Polisten onun bulunması için yardım istedi. Soruşturmanın ilk aşamalarında yetkililer Berry'nin kaçak olduğunu düşünüyorlardı. Ancak dava onun ortadan kaybolmasından bir hafta sonra kimliği belirsiz bir adamın cep telefonunu kullanarak annesiyle iletişim kurmasıyla rahatsız edici bir hal aldı. Arayan kişi "Amanda'm var, durumu iyi ve birkaç gün içinde eve dönecek" demişti. Bu çağrı yetkililerin Berry'nin kaçak olmadığına inanmasına neden oldu. Bu aynı zamanda Miller'ın kızının güvenliğine ilişkin endişelerini arttırdı ve onu eve getirme konusunda daha da kararlı hale getirmişti. Ancak Miller'ın kızının adının medyada yer almasına yönelik çabalarına rağmen Berry, Castro'nun evinde tutuklu olarak kaldı. Castro, Berry'i esaret altında düzenli olarak acımasız fiziksel, cinsel ve duygusal tacize maruz bıraktı. Ama onun elinden anlatılmaz dehşetlere maruz kalan tek kişi o değildi. Castro Berry'i kaçırdığında yaklaşık bir yıl önce 21 yaşındaki Michelle Knight'ı da kaçırmıştı. Berry'nin kaçırılmasından yaklaşık bir yıl sonra Castro, 14 yaşındaki Gina DeJesus'u da kaçırdı. Her üç kurban da Castro'nun istismarından büyük zarar gördü. Ancak Knight, Castro'nun tecavüzlerinden birçok kez hamile kaldığından hamileliği sırasında özellikle ağır yaralanmalar yaşadı. Çünkü onu düşük yapana kadar dövüyordu. Şaşırtıcı bir şekilde Berry esaret altında kaldıktan birkaç yıl sonra hamile kaldığında Castro bebeği doğurmaya karar verdi. Berry 2006 yılının Noel gününde kızı Jocelyn'i doğurdu. Bebek şişme havuzda doğdu ve Knight'ın yardımıyla dünyaya geldi. Berry Castro'nun evinden kaçma şansı yakalarsa kızı ve diğer esir arkadaşları olmadan asla oradan ayrılmayacağını hemen anlamıştı.
6 Mayıs 2013'te Amanda Berry'nin özgürlük fırsatı nihayet geldi. 26 yaşındaki Berry, kaçırılmasından 10 yıl sonra ilk kez yatak odası kapısının Ariel Castro tarafından açık bırakıldığını fark etti. Görünüşe göre Castro evin dışında olduğundan Berry aşağıya indi ve sıkı bir şekilde korunan iki ön kapıdan birinin de açık bırakıldığını fark etti. Berry daha sonra kalbim hızlı çarpmaya başladı diye hatırladı. Ben şöyle düşünüyorum. Bu şansı denemeli miyim? Eğer bunu yapacaksam şimdi yapmalıyım. Berry asma kilitli fırtına kapısından kolunu sıkıştırmayı başardı ve yardım için çığlık atmaya başladı. Sonunda Castro'nun komşularından biri olan Charles Ramsey'in dikkatini çekti. Berry'nin çığlıklarına yanıt olarak Ramsey başlangıçta kapıyı çekip açmaya çalıştı. Ancak bu işe yaramayınca menteşelerinden sökmek için tekme atmaya başladı. O zamanlar 6 yaşında olan kızı Jocelyn'i dışarı sürünerek çıkması için talimat verdi. Ramsey daha sonra yerel bir haber röportajında sonunda viral hale gelecek olan şok edici deneyimini anlatmıştı. Çığlıklar duydum, yemeğimi yiyordum. Küçük, güzel beyaz bir kız, siyah bir adamın kollarına çarptığında bir şeylerin ters gittiğini anladım. Ancak Ramsey onun aile içi şiddet mağduru olduğunu varsayıyordu. Berry'nin öldüğünü varsaydığı için onun 10 yıl önce ortadan kaybolan Amanda Berry olduğunun farkında bile değildi. Berry 911'i aramak için kullanmasına izin veren telefonu olan başka bir komşu bulana kadar pek çok kişi de aynısını yaptı. 911 çağrısı sırasında Berry, memura kim olduğunu ve ne kadar süredir kayıp olduğunu söyledi. Ayrıca kendisini kaçıran kişinin adını da açıklamıştı. Kısa bir süre sonra polis hala içeride olan Michelle Knight ve Gina DeJesus'u serbest bırakmak için Ariel Castro'nun evine geldi. Castro kısa bir süre sonra yakınlardaki bir McDonald's otoparkında yakalandı ve polis tarafından derhal tutuklandı. Amanda Berry, Michelle Knight ve Gina DeJesus esaretten kurtulduktan sonra tedavi edilmek üzere Metro Health Hastanesi'ne götürüldü. Berry'nin kızı Jocelyn de muayene edildi. Berry daha sonra Ariel Castro'nun genç Jocelyn'i kendilerini kaçıran kişinin evinde mahsur kaldıkları sırada taciz etmesinden her zaman korktuğunu açıkladı. Ama neyse ki Castro'nun kıza hiçbir zaman elini sürmediğini söylüyor. Berry zaten Jocelyn'e okuma yazma öğrettiği için eğitiminde sanıldığı kadar geride değildi. Bu arada Castro parmaklıklar ardında yerleştirildi ve çok sayıda tecavüz, adam kaçırma ve cinayetle suçlandı. Cinayet suçlamaları onun hamileliğini sonlandırmak için Knight'ı dövmesindeki rolünden kaynaklanıyordu. Castro sonuçta 937 suçlamayı kabul etti ve 1 Ağustos 2013'te şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak müebbet hapis cezasına henüz bir ay kala 53 yaşındaki Castro hapishane hücresinde çarşafla kendini astı.
Zaman geçtikçe Berry ve diğerleri esaret dışındaki hayata alıştılar ve sevdikleriyle yeniden bağlantı kurdular. Ancak trajik bir şekilde Berry annesini bir daha asla göremeyecekti. Louwana Miller, 2006 yılında kızı hala kayıpken kalp yetmezliğinden ölmüştü. Ölümünden önce Miller'la vakit geçiren bir belediye meclis üyesi şunu iddia etti. Gerçekten kırık bir kalpten öldü demişti. Berry annesinin artık hayatta olmadığını öğrenince yıkılırken, 2013'teki kaçıştan bu yana Berry, Knight ve DeJesus esaret altında yaşadıkları deneyimler hakkında kamuoyuna konuştular ve zamanlarının çoğunu diğer istismar mağdurlarına yardım etmeye ve diğer kayıp kişilerin ailelerine desteklemeye adadılar. Berry ise 2017 yılında Cleveland TV kanalı Fox 8 News için Amanda Berry ile Kayıp adlı günlük bir bölüme ev sahipliği yapmaya başladı. Bu bölüm, Cleveland bölgesinde güvenli bir şekilde evlerine dönme umuduyla kaybolan çocuk ve yetişkinlerin vakalarını öne çıkarıyor. Berry, 2020'de güvenlik ağ operasyonu için ABD Polis Teşkilatı ile işbirliği yaptı ve yalnızca bir ay içinde 35 kayıp çocuğun yerinin tespit edilmesinde önemli rol oynamıştı. Amanda Berry, Ariel Castro'nun evinde 10 yıl boyunca tutuklu kaldıktan sonra 2013 yılında onu kaçıran kişiden kaçtı. Castro'nun hatası olmasaydı Berry belki de şu anda hala orada tutuklu gibiydi. Berry'nin yalnızca kendisi değil, Castro'nun kaçırıp hapsettiği diğer iki genç kadını Michelle Knight ve Gina DeJesus'u da serbest bırakmasına olanak tanımıştı hatası. Ayrıca Berry, Castro'nun babası olan 6 yaşındaki kızı Jocelyn'i de serbest bırakmayı başarmıştı. Cleveland polisi Berry'nin kaçışından sonra çılgınca 911 çağrısını duyunca şaşkına dönmüştü. Bana yardım edin lütfen. Ben Amanda Berry. Kaçırıldım. 10 yıldır kayıptım. Buradayım ve artık özgürüm. İlk ortadan kaybolduğunda henüz 16 yaşındaydı. Birçok kişi uzun süre onun öldüğünü varsaymıştı. Berry artık kaybolan çocuklara ve ailelere umut oluyordu. Zamanının büyük bir kısmını bu önemli işe ayırmasının en büyük nedeninin annesi olduğunu söylüyor. Annem için her geçen gün daha fazla çabalıyorum. Ben yokken benim için çok mücadele etti ve sanırım şimdi onun kayıplar için başlattığı işi bitirmeye çalışıyorum demişti.